Bulduğumuz konumu şekilde koordinatlara göre askeri koordinatlarına göre. Kuzey, güney ve yarı yerimizi belirtiyor.
Biz e, Asayiş Komando Birliği'nin
Ve daha sonra geldiği noktayı koordinatlarını girerek giren noktaya kadar normal, normal e, navigasyon şeklinde bizi yönlendiriyor.
Yetişmek
Ayrıca yakalamalı araçları da tespit ediyor.
Şerit ihlalleri yapanlar.
Yapay zeka da
Evet, yapay zeka. Sonra şuna takıp bize zaten veriyor. Dönüşüyor. Renge, rengi ve çizgisi oluşuyor.
Mantık şöyle, hani o şeker hastalarının cihazları var.
Aynen.
Damlatıyorsun, okuyor cihaz. Yani.
Ben size tarif eder misiniz? Neticede de bize bu cihaz e, uyuşturucu kullandığını bilgi verirse savcıya arayıp tanıtalım.
Hepsinin kendi Evet, evet, biz kendimiz yapıyoruz.
Şey, jandarma içindeki. Kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Kaç ayda?
Haftalık bakımımız var. Cuma günü, cuma günü.
Dördüncü altı ay mı?
Yani haftalık yaptığımız için Herhangi bir mekanik arıza olduğu zaman.
Her hafta yapılıyor.
Bana sıkıntı olmuyorsa çünkü öbürünü ben komple atacağım. Bilmiyorum, şunu bir dakika şu pencereden bakayım.
Uygulamada şunu şüphelendiğimiz vatandaşları emdiriyoruz. Buraya aktarıyoruz tükürüğünü. Daha sonrasında şuraya damlatıyoruz. Şu cihaza bağlıyoruz. Bu cihazdan şu çıkıyor. Artık ondan sonra jandarması. Bizler şu anda otoyol jandarması burada. Araçlarımız yeşil olanlar. Köylerde de görev yapanlar. Evet. Nerelisin? Buradan.